Merhabalar, günaydın herkese. Nasılsınız Ercan Bey?
İyidir, sağ ol. Sen nasılsın Gizem?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. E, dilerseniz şirket haberlerimizle başlayalım.
Başlayalım.
A R D Y Z yazılım tarafında yüzde yüz bağlı ortağı Özbekistan'da E D S kurulması ve gelir paylaşım modeliyle ilgili e, yurt dışında bir şirkette imzalanan sözleşmeyle devralındı.
Hı hı. Evet. Evet, hayırlı olsun. Yani rakam ortada olmayınca çok bir hani etki ya da etkisizliği üzerine çok bir şey konuşmak zor. TürkSat'ta da bir işi var. Orada da rakam telaffuz edilmemiş.
Hı hı.
Ama tabii iş almak yani genel açıdan baktığı zaman iyi ama hani rakam bu işin sürekliliği var mı yok mu o tip bilgiler olsa daha rahat konuşabiliriz.
Belirleyici olacaktı.
Hı hı.
E, Kontrolmatik tarafında yüzde yüz yirmi beş iç kaynaklardan bedelsiz ve yüzde yüz bedelli olmak üzere toplamda yüzde iki yüz yirmi beş oranında bir sermaye arttırım kararı alındı.
Hı hı. Evet, yani bizim Türkiye'deki yatırımcıları da bedelsiz severiz ama bedelli hani şeyler para deme bana buz gibi sorum senden hikayesi. Yani bedelliyi bizim yatırımcı pek sevmez.
Evet.
Ee, bu anlamda bakalım etkisi nasıl olacak. Ee, ama şöyle düşünmek lazım. Hani bir şirkete ortak oluyorsan e, onun geleceğine ortak oluyorsun demektir.
Hı hı.
E, demek ki şirket e, hani bu kadar yüksek kredi ortamında, faiz ortamında yurt dışarıdan borçlanmak yerine ortaklardan e, öz kaynak teminini tercih etmiş olabilir. Dolayısıyla hayırlı olsun diyelim ama genellikle bedelli haberleri hisse fiyatı üzerinde olumsuz etki yapar.
Evet, zaten e, kapanışta gelen haberlerimizden de bugün seans içinde hareketini görebiliriz.
Evet, bakalım göreceğiz.
E, Net Holding'de ise altmış üç milyon sekiz yüz yetmiş beş bin tutarındaki geri alınan payların e, beş yüz altmış üç milyon T L çıkarılmış sermayesinden azaltılarak sermayenin beş yüz milyon T L'ye indirilmesi kararı verildi.
Hı hı. Evet, şimdi Net Holding'in çok uzun zamandır aldığı bir geri alınan paylar var. Onlar geçen sene bunları satmayı da planlamıştı.
Hı hı.
Şimdi geri alınan paylar iki şekilde değerlendirilebiliyor. Ya satıyor şirket, e, Ya da sermayeden düşüyor. Aslında şöyle söyleyebilirsin. Eğer bu işi sonuna getirirse Net Holding aslında yatırımcıların bir temettü alması gibi bir etki yaratacak. Yani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bedelsiz sermaye artımında fiyat nasıl düşüyor aşağıya? Hani yüzde yüz bedelsiz yapınca ikiye düşüyor, ikiye bölüyoruz ya fiyatı.
Hı hı. Evet.
Bu da tam tersi etki yapacak. O oranda fiyatın artması beklenir. Çünkü aynı bütün daha önce beş yüz altmış üç milyon senede bölünüyordu. Şimdi Net Holding aynı Net Holding ama beş yüz milyon senede bölünecek o değer.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir fiyat artışı beklenir. Dolayısıyla hisse açısından pozitif bir haber olarak değerlendirebiliriz.
Evet, takip ettiğimiz hisselerden.
Hı hı.
Ee, dün baktığımızda S P K bülteninde on ikinci ayın otuz biri itibariyle birlikte e, enflasyon muhasebesiyle ilgili bir haber gelmişti.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee,
Yeni bir haber değil aslında. Daha <laughs> biliyorsun bankalar e, hariç enflasyon muhasebesinin uygulanması istendi Kamu Gözetim Kurumu tarafından.
evet.
E, bu S P K'da evet dedi, benim e, halka açık şirketlerin yeni ihraçlar dahil herkes enflasyon muhasebesini uygulayacak.
Hı hı.
E, bu bilinen bir durum. E, dolayısıyla bir etki yaratmaz ama şöyle bir etki yaratacak gibi gözüküyor. S P K on hafta ek süre verdi.
Evet.
on hafta ek süre demek zaten e, on iki yani on haftada zaten bitiyordu. Dolayısıyla bir on haftada ekstra bir süre koyarsak büyük olasılık biz yani ilk bilançoları, Ocak bilanço, şey Aralık bilançolarını herhalde şeyden önce alamayız. Nisan Mayıs'tan önce alamayız.
Hı, süresi.
Dolayısıyla e, hani bu şirket hani şey etkisini çok geç göreceğiz. Bilanço etkilerini, yıl sonu etkilerini biraz geç göreceğiz. Bakalım.
Ee, bugün hisse paylaşımımız bulunuyor.
Şeyi de söyleyelim. Bugün vade sonu.
Evet.
E, dolayısıyla vade sonunda özellikle vadeli piyasada hisse taşıyan yatırımcıların, yani vadeli hisse kontratı taşıyan yatırımcıların çok dikkat etmesi lazım. Bugün çok ciddi oynaklıklar olabilir.
Hı hı.
Ee, özellikle kısa taşıyan, yani satmış yatırımcıların bugün mutlaka o pozisyonlarını kapatması lazım. Çünkü biliyorsun şey e, sattığı için yani senedin olması lazım. Senedi yoksa çıplak kalıyor. O bir sıkıntı yaratabilir. Dolayısıyla onu hiç böyle seans başlamadan sonra hiç maceraya katılmadan, girmeden e, özellikle kısa pozisyon, hissede kısa pozisyon taşıyan yatırımcıların kapatması lazım diye söyleyelim. Bugün öneri vermiş. Uzun zamandır öneri vermiyordu bizim araştırma.
Evet. Bugün yine bizim de takip ettiğimiz hisselerden, yatırımcıların sorduğu hisselerden aslında.
Evet.
Ee, Koç Holding'e bakabiliriz.
Koçla başlayalım Koç'la.
<clears throat> Koç Holding e, şöyle söyleyebilirim. Endekse göre ciddi anlamda son dönemde olumlu ayrıştı e, bir kere. E, örneğin e, endeks yüz günlük ortalamasının altına sarktı ama Koç Holding gördüğün gibi yüz günlük ortalamasının altına sarkmadı. E, bu yüz otuz beş bölgesinde bir kez daha destek bulduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle bir soruyla karşılaşacağız. E, Koç Holding için yukarıda da çok sağlam bir yüz kırk yedi yüz kırk sekiz direnci var. Bakalım bu, bu dirence bir kez daha takılacak mı, takılmayacak mı? Ama şu aşamada güzel bir tepki almış. E, hacim de e, yok değil var. Dolayısıyla bir yüz kırk altılara doğru, bizim ilk hedef kaç? yüz kırk altı yirmiymiş.
yüz kırk altı.
Buralara doğru bir momentum sağlayabilir. Ben on bence bu teknik görünümde benim en çok hoşuma giden şey Koç Holding ve Sabancı Holding'de e, endeksten e, olumlu ayrış olma, ayrışmış olmalarını beğeniyorum ben.
Hı hı.
Dolayısıyla gelecek yılki portföylerde, iki bin yirmi dört portföylerinde de yatırımcılarda ya Sabancı Holding ya Koç Holding e, olmalarında, yani bu iki holdingden birini tercih etmelerinde fayda var derim.
Aslında dün de baktığımızda seans içinde endeks taşıyan hisselerden hava yolları sonrasında Koç Holding geliyordu.
Evet, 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 evet.
Hı hı.
Güzel. Yani endeks üzerindeki etkisi tabii Türk Hava Yolları kadar değil ama e, şey e, psikolojik olarak olumlu yönde etkiliyor Koç Holding.
Holding tarafında. Evet. Ee, sonraki hissemiz Mavi.
Maviyle bakma, yani bu da iyi dayandı. Endeksteki düşüşe neredeyse hiç e, umursamadı yani. Çok sağlam bir e, tutundu. E, bunun biliyorsun dönemi farklı. E, bunun dönemi şeyde bitiyor, Şubat'ta bitiyor.
Hı hı.
E, güzel bir bilanço getirmişti geçtiğimiz günlerde. O olumlu bilançonun da etkisiyle Mavi'de güzel bir toparlanma gördük. E tabii şu akla gelebilir. Hani perakendeci bir şirketin, yani zorunlu tüketim değil sonuçta. Yani bir gıda değil, bir zorunlu tüketim değil ama yine de e, e, bir işlem hacminde iki bin yirmi dörtte biraz daralma olabilir ama kağıdın şeyleri, finansalları iyi durumda.
Hı hı.
Dünkü teknik anlamdaki toparlanması da güçlü. Büyük olasılık yüz on beş yüz on altı doğru bölgesine doğru bir hareketlenme sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
yüz on beş doksan olarak belirtmiştik biz de.
Güzel. Buradaki görüntü de güzel mavideki. Hı hı.
Ee, sonrasında Turkcell.
Evet. Aynı güç bunda da var. Gördüğün gibi endeks gibi gevşemedi e, bu, bu kağıtlar.
Hı hı.
Yani şöyle bakıyorum ben olaya. E, şu görmüş olduğun o hareketli ortalama yüz günlük ortalama. Endeks bu yüz günlük ortalamanın altına sarktı. Bunlar tutunan kağıtlar.
Turkcell'le Türk Telekom özellikle endeksin dışında.
Evet, güzel tutundular. Dolayısıyla e, bu da teknik anlamda bugün hani bir prim yapacaksa e, tutunan kağıtlar.
Hı hı.
Burada yatırımcılar şöyle bir e, yani bunu biz de çoğu zaman yapıyoruz ama Gizem aslında yapmamak lazım. Endeks düştüğü zaman, aa endeks düştü buradan hangi kağıt alalım diye bakıldığında evet onlara bakmak lazım.
Biraz daha güçlü duranlara bakmak gerekiyor aslında.
Yani e, tam tersi ama biz genellikle şöyle yapıyor psikolojik olarak. Ya en çok düşmüş. Çünkü en çok düşen hani en çok tepki verecek gibi değil. En çok düşen ciddi bir dayak yediği için toparlanması çok zor oluyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu tip düşüşlerde asıl düşmeyenlere bakmak lazım. Onlar daha hızlı toparlanıyor ve daha endeksten daha hızlı, e, yüksek yukarı yönlü performans gösteriyor.
Performans gösterebiliyor.
Bravo.
Evet. Ee, sonrasında dilerseniz bir de BIST yüze bakalım teknik anlamda.
Bakalım. Şimdi BIST yüz üzerine konuşalım. Bu yıl BIST yüz oldukça ilginç bir dönem geçirdi. Hani böyle olur ya, yılı değerlendir, yılın son gününde bir yıl değerlendirmesi. Aslında biz iki bin yirmi üçe çok iyi başladık. Çünkü iki bin yirmi ikinin sonu müthiş bir rally'ydi geldi endeks.
Hı hı.
Şimdi tabii insan hafızası yani çok unutmaya şey yatkın. Ee, biz iki bin yirmi ikinin sonunda beş bin iki yüzlerdeydik ama çok ciddi bir rally ile üç bin iki yüzlerden beş binlere gelmiştik. Ve o dönemde de hani bu iş daha devam eder mi derken biliyorsun çok ciddi, yani Allah bir daha göstermesin, bir deprem felaketi ve onun ardından çok ciddi bir değer kayıpları üst üste geldi.
Deprem olmuştu. Hı hı.
Sonra seçim, seçimin yarattığı belirsizlik vesaire derken bizim endeks Gizemciğim iki yüz günlük ortalama, şu iki, sarı çizgi iki yüz günlük ortalamaya kadar geldi dört bin üç yüzler.
Hı hı.
Bak bu iki yüz günlük ortalama sadece bizde değil bütün dünyada en çok kullanılan göstergelerden biridir. Biz iki yüz günlük ortalamanın altına pek sarkmayı sarkmayı sarkarsak da zaten en azından birkaç yılımızı kaybediyoruz.
Evet.
Şu anda onun altında sarkmadık. Zaten hani enflasyon da biraz bunun engel olan bir unsur. Neyse ondan sonra seçim bitti. Yeni e, ekonomi yönetimi derken burada da çok ciddi bir rally yaşadık. Şimdi bazen yatırımcılar tabii bu son düşüşü çok büyük bir kasvetle karşılıyor. Ya ne oldu, yıkıldık, öldü, şey çok büyük bir düşüş gibi gözüküyor ama yani baktığın zaman hocam Mayıs'ta bu endeks dört bin dört yüzdeydi.
Hı hı.
E şimdi de yedi bin altı yüzlerde. Yani son altı yedi aya baktığın zaman ciddi bir prim e, var.
Çok ciddi bir yükseliş.
E, ama tabii şurası çok ciddi bir nokta. sekiz bin beş yüz niye ciddi bir nokta? Yani ciddi bir direnç. Şu yüzden ciddi bir direnç. Bak dolar bazlı yaptığımız zaman grafiği daha güzel anlaşılıyor. Hocam bizim üç yüz dolar civarında bir şey, klasik bir direncimiz var. Bu e, şu anda dolar bazlı grafiğe bakıyoruz. Ve bunu ben haftalık yapayım. Daha güzel göreceğiz. Bak görüyor musun hocam? üç yüz dolar bizim neredeyse iki bin on yediden beri aşamadığımız bir yer bu bölge.
Hı hı.
Şimdi biz bu bölgeyi evet geçemedik. Temmuz'daki momentumda üç yüz dolara geldik ama geçemedik. O zamandan beri biz hep aynı şeyi söylüyoruz. Yani bu üç yüz dolar sıkıntılı bir yer. Burayı geçmek için gerek olan bir şey var. Yabancı sermaye girişi. Biz kendi yani yerli gücüyle borsanın ya girecek yerli e, tasarrufla ancak üç yüz dolara kadar getirebiliyoruz.
Evet.
Aslında halka arzlar olmasaydı, bu kadar yoğun halka arz olmasaydı belki de geçebilecektik.
Hı hı.
Onu da söyleyelim ama halka arzlar da olmadan piyasa büyümüyor. O da bir gerek şart. Ha bu noktadan sonra yabancı sermaye girişi olmaya başlar ise biz bu üç yüz doları kırarız.
Hı hı.
Bizim değerlemeler, şirket değerlemeleri bence üç yüz dolar direncini kırmaya müsait. Yeter ki son birkaç haftadır Merkez Bankası'nın verilerinde gördüğümüz yabancı serm-, yabancı tasarruf girişleri devam etsin. Yan, dün de yanlış hatırlamıyorsam e, haftalık bazda yüz altmış dokuz milyon dolarlık bir hisse alımı söz konusu. Ondan önceki hafta üç yüz milyon doların üzerindeydi. Dolayısıyla bunlar gelmeye başladıkça biz üç yüz doları geçeriz. Ah, ama şimdi daha kısa vadeli konuşalım abi. Burada da şöyle hani şöyle bir sıkıntımız olduğunu kabul edelim hocam. Ee, şurada bir iki yüz altmış beş dolar desteği var. Görüyor musun bak abi? Şurası iki yüz altmış beş dolar. Şu bölge. Şu yatay. Şimdi biz bu desteği geçtiğimiz hafta kırdık. Çok net. Bu teknik olarak bu bir kırılma. Dolayısıyla Gizem ben şöyle düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde biz iki yüz altmış beş dolara doğru bir yükseliriz. Ama oradan bir satış yersek e, bu biraz Ocak ve Şubat ayında bizi olumsuz yönde etkiler.
Hı hı. Toparlanmamız uzun sürecek gibi mi?
Evet, o, yani bizim birkaç ayımızı zorlayabilir. Ben açık söyleyeyim, e, hani şu bölgelerdeyken ben iki yüz altmış beş dolara kadar gevşeyebileceğimizi düşünüyordum. Bunu da yayınlarda da paylaşmıştık ama açık yüreklilikle söyleyeyim, iki yüz altmış beşin aşağısını kırabilecek de bir gelişme görmüyordum.
Hı hı.
Ama kırdık mı kırdık. Yani şimdi bu iki yüz altmış beş büyük olasılık, bu iki yüz altmış beş, iki yüz altmış altı bu bölgeler önümüzdeki E, birkaç ay için bence direnç olarak çalışma ihtimali yüksek. Dolayısıyla e, bu bölgelere geldikçe dirençle karşılaşacağımızı ben tahmin ediyorum. iki yüz altmış beş dolar seviyesine geldikçe karşılaşacağımızı düşünüyorum. Şu anda öyle bir azalan trendin, çok belirgin bir azalan trendin içindeyiz. O yüzden böyle yatırımcıların kredili pozisyon taşımasına müsait bir ortamımız yok şu aşamada.
Hı hı.
Ana parayla pozisyonlar taşınır. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Yani mesela birkaç aydır taşınan ve hatta zararda olan mesela Turkcell, Türk Telekom, Koç Holding, Sabancı, bankalar, hatta ve hatta artık Ereğli bile.
Hı hı. Bankalar.
Yani bunlar evet zararda olabilirsiniz ama taşınması gereken dönemin içindeyiz. E, ama böyle bir geçtiğimiz yılın o şey Temmuz'u, Ağustos'u, Eylül'ü gibi böyle bir rally biraz zor.
Hızlı yükseliş yok şimdi.
iki yüz altmış beşe geldikçe bakalım karşılaşacak mıyız dirençle, karşılaşmayacak mıyız iki yüz altmış beş dolara? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu dün gelen tepki güzeldi. Açık söyleyeyim. Yıl sonu biliyorsun şeyler de başladı artık. Yani yıl sonu kapanış, fonlar falan onların da değerlerini yukarıda tutmak için biraz daha bugünlerde alım gelebilir.
Evet.
Oynaklık çok yüksek olacak çünkü vadeler bitiyor, kontralar, bravo.
Vade sonuyla birlikte onun da etkisi olmuş olacak. Peki
Bugün biraz daha pozitif azalmayla işte yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz bölgesine doğru bir e, kapanış yapmaya endeks gayret gösterir. Yılın kapanışını yukarıda yapmaya çalışır diye tahmin ediyorum. Ama aşağıda bir hareket de benim sürpriz gelmez çünkü az önce de söyledim. Yani iki yüz altmış beş dolar kırıldıktan sonra bir taban arayışı oluşacak. Şu anda biz bence bir taban arayışının içindeyiz.
e, şu an baktığımızda da endeksi baskılayan e, hisseleri de görüyoruz.
Evet.
E, yine Şekerbank, İşgeyo, Gübre Fabrikası gibi bunlar da biraz daha endeksi.
Hmm, evet. Baskı yani şimdi tabii bunlar temelden çok farklı bir noktada.
Evet.
E, yani piyasanın çok uzun zamandır konuştuğu e, hisseler bunlar. Gübre, İşgeyo, Şekerbank. E, yani nasıl çözülecek bilmiyorum. E, ama bugün vade sonu
Vade sonu olmasıyla birlikte belki bugün e,
ciddi bir oynaklık. Yani bugün dokuzuncu, onuncu tabanını eğer gübre fabrikaları olursa onuncu tabanını görecek. Ya hocam şimdi tabii böyle böyle dön, du, günlerde böyle konuşmak birçok yani gübre fabrikası olan bir yatırımcı için hani benim bu söyleyeceklerim onun canını acıtabilir mutlaka ama hani gübre de hocam yani çok yüksek böyle değerlerle çalıştı.
tabii çok ciddi bir.
Yani buralarda falan gübrenin değerini açıklayabileceğimiz ne bir kar vardı ne bir öz sermaye vardı.
Hı hı. Hı hı.
Herkes işte önümüzdeki yıllarda çıkacak olan altın, yani altın madeninden alacak verim.
Hı hı.
Ama tabii daha ortada bir şey yok. Yani çok erken alınmış bir yapı. Ee, Ve bu şu düşüşte temel analizle açıklanabilecek de bir şey de değil yani. Bu kadar hani şey, gübreden dünden bugüne değişen bir şey yok ki. Ne oldu? Demek ki bir şey var burada. Ciddi bir pozisyonlarla ilgili sıkıntı var. Bakalım göreceğiz yani bunu şuradan döner falan demek bence mümkün değil.
Şu an mümkün değil, evet.
Yani evet. İnşallah ama biter de ya, piyasayı rahatsız etmekten uzaklaşır.
Teknik anlamda.
Çünkü gübre sadece kendisini etkilemiyor şu anda.
Ee,
Birçok e, şey piyasayı da olumsuz yönde etkiliyor.
piyasayı da etkiliyor tabii.
Bir daha da olmaz inşallah. Çünkü geçen sene de aynı şey bir daha oldu yani burada.
Aynı hareketin benzeri tekrarlanmış.
İnşallah bir daha olmaz.
Ee, yatırımcılar tarafından Doho listesi sorulmuş.
Hı. Sonra bakalım.
Dilerseniz bakalım.
Açık konuşmak gerekirse Doğan bizim beğendiğimiz hisselerden biri. Niye? Çünkü e, nakit var ve yatırım yapabilecek güç var şirkette.
Hı hı.
Böyle durumlarda e, elinde nakit varsa ve hani şey fırsat kolluyorsan bu büyüme açısından büyük bir fırsat ama ağır satış yedi kağıt tabii. Geçtiğimiz haftalarda yani endeksten çok daha mesela endeks iki yüz günlük ortalamasının üstüne Doğan altına indi.
Negatif ayrıştı daha çok.
E bir de mesela yukarı çıkarken iki yüz günlük ortalamaya çarptı, geri geldi. E şimdi sadece böyle teknikle baktığım zaman bile ben Doğan'ın önümüzdeki günlerde on bir ellideki iki yüz günlük ortalamasını kıracak mı kıramayacak mı ona bir bakmak lazım. Kağıt temel açıdan beğendiğimiz bir kağıt ama teknik olarak çok belirgin bir azalan trend var. Ha, kısa vadeli ortalama on bir lirada, onu kırarsa on bir elli, on bir altmışa iki yüz günlük ortalamaya doğru bir şey kısa vadeli bir yükseliş yapar ama hani bu iki yüz günlük ortalamayı kıracak şu aşamada bir ben bir şey göremiyorum. Görüntü yok. Belki bir süre böyle on bir ile on bir buçuk arasında gidip gelecek.
Hı hı.
Sonradan hani belki kırabilir.
Peki. E, İsmen sorulmuş yatırımcılarımız tarafından.
Kim?
İsmen.
İşmen.
İsmen.
Bu da benim beğendiğim hisselerden bir tanesi. İşmen aslında bu sene bütün aracı kurumların işleri açık söyleyeyim iyi. Yani piyasa çok iyiydi.
Hı hı. İşlem hacimleri olsun özellikle.
İşlem hacimleri çok iyi olunca bunlar da çok iyi oldu.
Komisyon gelirleri.
Tabii ama gelecek yıl bu kadar iyi olmayacağı da çok net. Şimdiden o çok geri görünüyor ama sonuçta İşmen temettü dağıtan bir şirket. Ha, İşmen'in talihsizliği şu oldu Gizem. Şurada şirket dokuz aylığını açıkladı. Şimdi dokuz aylık bilanço bence kesinlikle kötü değil ama altı aylıkta İşmen bir değerlemeden dolayı ekstra bir gelir yazmıştı.
Hı hı.
Şimdi o geliri yazıp dokuz aylıkta da öyle bir gelir olmayınca millet zannetti ki aa İşmen'in işleri kötü. Halbuki İşmen kendi faaliyetinden dolayı aynı performansı gösterdi ama altı aylıkta yazılan o değerlemeden kaynaklanan kar olmayınca bu sefer işte altı aylıktaki performans dokuz aylıkta yok diye İşmen ciddi bir satış yedi şu günlerde ve onu da toparlayamadı ne yazık ki.
Hı hı.
E, hala ama endekse göre e, benzer bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Bir kere iki yüz günlük ortalamasının hala üzerinde olan bir kağıt. Biraz zaman alacak galiba ya. İşmen herhalde şeyi açıklayana kadar, yani bu bilanço gelip temettü, çünkü bu kağıdın temettüsü bu sene de bence çok iyi olacağını ben eminim.
Bu seviyelerde. Hı hı.
O temettü gelene kadar ya da onun böyle meyve şeylerini, işaretlerini görene kadar İşmen yatırımcısını biraz üzecek gibi ama her sene de bu temettüsünün açıklanmasına yakın dönemde İşmen'de ciddi bir rally olur. Ben bu senede İşmen'in e, yatırımcısını ben üzmeyeceğini düşünüyorum. Bu fiyatlar bence e, güzel fiyatlar. Benim elimde İşmen olsa hayatta satmam. Var da zaten var, satmam da.
Hı hı.
Hani olmasaydı da satmazdım yani.
Belki buralardan nakitte olan yatırımcılar için değerlenebilir mi?
Ee, şöyle bu kadar ağır satış yedikten sonra ben bunu almak yerine mali gruptan mesela Yapı Kredi Bankası'nı, Sabancı'yı tercih ederim.
Daha likit olanları.
Evet, yani şu satış olmasaydı, mesela İşmen şuralarda sü- sürünüyor olsaydı, şu satış olmasaydı İşmen derdim ama şimdi şu satışı yemiş bir kağıt yukarı giderken otuz beşlerde zorlanacak.
Hı hı.
Net.
Evet.
Değil mi? Onun yerine mali gruptan ben Yapı Kredi, Akbank almayı tercih ederim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Seans açılışına da yaklaştık.
Öyle mi? Oo, elli bir olmuş saat. Peki.
Yılın artık son gününde bakalım bizi nasıl piyasa bekleyecek.
Son yıl. Peki.
Ee, umarım herkesin güzel geçireceği bir yıl olmuş olur.
Evet. İnşallah.
İyi seanslar diliyoruz herkese.
İnşallah. Herkese ben de çok güzel, mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyoruz. Mako da burada. Değil mi? Mako sen de burada.
Bak
Mako da iyi bir yıl diliyor. İnşallah huzurumuz olur. Sağlık olsun da gerisini hallederiz be hocam.
<laughs> gerisi halloluyor. Gerçekten o şekilde.
Peki. Herkese iyi bir yıl diliyoruz.
İyi yıllar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.